Evet arkadaşlar, bugün yine oynuyoruz ama bu sefer virüs değil, Game of War iki oynuyoruz. Arkadaşlar isterseniz Red Place Landlord Sim'i de oynayabiliriz. İşte bu oyun gördüğünüz gibi. Onda bir otel falan var işte. Oteldeki insanlara istediğini yapıyoruz, yani alıyoruz. Böyle para biriktiriyoruz arkadaşlar. Öyle bir oyun. İsterseniz yorumlara yazın. Ya da arkadaşlar bu bu video on like alırsa ona geçiyorum. Arkadaşlar bakın on like bile görüyorum yani sizden. Öbür YouTuber'lar bin, yüz bin like falan, on bin like falan istiyorlar arkadaşlar. Ben sizden sadece on tane istiyorum ya. on. Aslı olsun. Biliyorum çünkü bu oyunu oynamıştım daha önce. Başka bir YouTuber'dan da görmüştüm. Arkadaşlar hangi, hangi YouTuber'dan gördüğünüzde sormayın. Söyleyeyim ben şimdiden. Exo Alperen. Ondan gördüm. Biraz dinozor gönderelim. Işınlanıyorum. Işınlanma gücümüz daha yok. Biraz şöyle dinozorlar falan gönderiyorum. Onlara hep bakın şu yüz yirmi beşlerden gönderiyor. Kendisi onu yaptı. Tamam. Dur arkadaşlar size yapayım. Tamam. Böyle böyle. Hadi hadi. Biraz adamları göndereyim. Dinozor. Dinozor. Dinozor gönderemiyorum ya. Dinozor şimdi. Dinozor şimdi olsun o zaman. Ben daha dinozor. Tamam. İyi oldu. Yani paramız yetmiyor buna arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda tamam, şimdi bunu yetiyor. Arkadaşlar şimdi biz kendimize bir bir rock skin ron mu alsak? Evet onu alacağız ama çok para lazım onun için. Biraz yağmur yağdı şöyle böyle.
Güzel olsun. Bir kale daha gelsin. Bunun üstüne bu geliyor mu? Bir tane daha kale gidebiliyor muyuz? Yok. Bir tane de yüzükten gönderelim bakalım. İyi oluyor arkadaşlar. Şu anda iyi bir durumdayız. Çok iyi bir durumdayız. Abi onlar çağ atlamış bildiğin. Arkadaşlar ya onlar çağ atlamışlar. Hadi paramızı biriktirelim alalım. Öf, çağlı ya. Ne yapacağız? Paramız o kadar çok yok. Ya. Şunları gönderiyoruz arkadaşlar ya. Bir ışınlanma gücümüz olsun. O çok işimize yarayacak. Şimdi bak arkadaşlar ikincide böyle bir şey var yani. Bilmiyorsunuz oyunu. Bilmiyorsunuz yani bu ikincide böyle bir şey oluyor yani ben. Ekstra'dan gördünüz mü bilmiyorum ama. Ya hayır. Buna asla izin vermem. Abi nasıl param yok. Tamam bir tane bundan götürdüm. Bir tane bundan. Arkadaşlar çok kötü ilerliyoruz. Kaybedecek gibiyiz. E para gelmiyor ki. Gitti. Gittik. Baksana da gittik. Gittik. Bunu hızlı bir şekilde de bakın arkadaşlar gittik. Gittik ya. Öldük. Her Bekle. Bekleyin arkadaşlar, ben bir şey yapayım ama. Max Gamex. Zor oynamayacağız. Normal oynayacağız. Normal. Az önce ınsı yani zor oynadık. Daha demin çok zor o. Hiç şu anda göndermeyeceğim. Göndermeye amacım yok. Şuraya bir kule yapmak istiyorum. Buraya bir adam koymak. Bunu koymak istiyorum. Ondan sonra biraz adam çağırmak. Biraz çok fazla oluyor adam. Bu kadar arkadaşlar adam çağırdık. Tamam, bakın arkadaşlar, bu kadar adam çağırdık. Bunu bize yeter. on tane adamımız var şu anda. Arada kızlar da artar. Tamam, bu. Bak vurdular. Görüyorsunuz yani. Sizde bu var mı? Arkadaşlar kesin bunlarla bu yok. Hızlı hızlı ilerlesin oyun. Böyle yavaş da bekleyemeyiz yani o kadar da. Sizde bu var mı? Sadece buna abanıyoruz şu anda. Ne? Hı. Evet. Işınlandım. Ben ışınlandım. Hemen. Alalım, alamıyoruz. Şunu bir yıkalım. Şu gitsin sen.
Arkadaşlar bunlar iyi oldu şu anda. Bizim takım çok iyi. Hmm. Biraz paramız olsun. Şuradan şey alacağız. Askeri alacağız. Şu askeri var ya, onu alacağız. Biraz paramız olsun. Aa, bir tane daha yıldırım çekelim. Böyle. Evet arkadaşlar, şu anda en hızlı durumdayız yani. Evet. Hala ışınlanamıyorum. Tamam. Bunu da almak istiyorum çok. Bunlardan çok gönderiyor. Bakalım belirlere. En çok bu hasar veriyormuş galiba. Bir de bu dört yüz veriyor. Abi bu evrene geçti adam. Mısır'a. Mısır'a geçti ki o. Mısır'da çok güçlüdür. Baksana hemen yeniliyoruz. İyi. Adam da çağır. Adam çağırdım. Tamam biraz. Bunlar onlar şu anlık yeter. Hadi biraz biz de evrim geçirelim. Hmm, ne alsam bunu aldım biraz. Bunu bir tane daha aldım. Hadi biz de evrim geçirdik. Arkadaşlar biz de evrim geçirdik. Hepsi bir kişi yer kaplıyor. Tamam. Hayır.
Tamam arkadaşlar. Çok iyi yerledik. Biraz kurtları alalım. En çok hangisi vuruyor? Atlı vuruyormuş. En çok atlı vuruyor galiba. Atlı çağırdık şimdi. Arkadaşlar bu yeni yere geçiyor. Bizden önce geçiyor bu. Tamam biz de hemen geçelim de şunları keselim ilk önce. Şöyle bir bunun üstüne bir kule daha yaptım. Ve bu çağır bir tane bundan. Bir kişi, bir kişinden koyacağım. Sonra arkadaşlar evimi geçireceğiz birazdan. Şunu alalım ilk önce. Ondan sonra evimi geçirmeyi düşünüyorum. Evet abi. Arkadaşlar artık evrim geçirdik. Tamam. Paramız şu anda hiç yok. Ve bunu alacağız. Şunlardan bir sürü alalım. Hmm, alamıyoruz ki bundan. En çok hangisi vuruyormuş? Sonuncu ejderha olan. Hepsi bir yer kaplıyor tamam. Bir sürü ejderha buradan alalım. Alamıyoruz ki bir sürü. Hadi. Bir tane daha kule yapalım. O yok ki paramız o kadar. Şu an arkadaşlar biz ejderhalara bakmamız gerekiyor. Çünkü ejderhalar en çok vuran.
Ama şu anda en hızlısı bu. Daha kilitli olan. Gördüğünüz gibi işaretliyorum. Gözüme dokunduğumda. Ama onu anlamıyoruz. Aldık. Alamıyoruz dedim, aldık. Tamam. Biraz bundan, biraz bundan, biraz da bundan. Bakın bizim takım çok karışık bir takım oldu. Ama artık idare edeceğiz. Arkadaşlar yeni yere geçmiş. Bombalar atıyor. Hayır. Koyacağım. Bana ne? Ben oraya o ejderhalardan koyacağım. Hadi bir sürü onlardan. Şu an arkadaşlar tamam. Biz de oraya geçtik. Tamam, onlardan aldık. En çok vuran ne gitmiş? Bu atlı olan reis. Şimdi alalım. Ne zaman alırız? bin. bin T L. Tamam. Şimdi bir tane atlı koyalım. Tamam. Tamam. Biraz daha param olsun. Tamam, biraz daha şunlardan koyabilirim. Param olsun değil de hemen ölürüz çünkü böyle. Biraz al, aldım. Alalım biraz şundan, bombalardan. Şu anda iyi bir performans gösteriyoruz rakibe karşı. Ama onların bölgesine doğru gidersek onları daha çok sinirlendirebiliriz. Abi asker yerine geçmiş. Direkt taramalı atıyor. En sevdiğim silah taramalı. Ne yapıyor? Biraz daha şöyle para kullanalım. At koyalım. Abi ama çok bunlardan koyuyor bu. Aa, bomba atıyorlar. Delireceğim. Tank var. Abi onda tank var. Tank çok güçlüydü, hatırlıyorum. Ben oynamadım da tanka kadar. Aksi Alperen'den görmüştüm galiba. Hadi. Hadi evrim. Tamam evrim. Evrim geçirdim. Evrim geçirdim. Doktorum oluyor.
Tank bin. E, taramalı taramalıya ancak. Çok taramalı var ki. Bu tank en çok vuran tank ne? Üç, evet tank. Selamünaleyküm. Biz tank geldi. Hadi tank. Bu arkadaşlar burada bir sürü tank falan getiriyorum. Onlardan. Bir de taramalı şey getirmem gerek. O başka bir yere geçti bu. Evet. Arkadaşlar o kadar çok var ki yani galiba sondu. Yenemiyoruz ki adamı. Artık yeter. Biraz taramaları abanalım. Arkadaşlar. Ha, ben de yere geçti sandım ha. Bir anda. Abi yok. O kadar çok yavaş ilerliyor ki. Ha. Kaç vuruyor bunlar? Tamam, bunlar vuralım. Vuruyor vuruyor da kötü değil de. Tamam. Biraz böyle adamlar. Arkadaşlar. on bine bir, bir adam var. beş bine. Ama on bine var. Böyle bir adam var. Sonra bunları atalım. Bak. Ya bunları yeniyor muyuz? Yeniyoruz galiba.
Hadi yener miyiz? Çok hızlı vuran adamlardan alacağım. Hep onlardan alacağım. Çok hızlı vuran adamlar. Aldım. Sadece bak ben bunlardan alıyorum. Sadece bunlar. Sadece bunlardan ya. Böyle bir ekip olsun benim takım. O zaman zaten hemen on bine ulaşırız. Bak böyle bir amaçtık. altı bin uğraştım. altı bine ulaştım. Arkadaşlar, şu an benim karşımda kimse duramaz. Baksanıza. Eğer o da odamdan almazsa eğer. Evet. Arkadaşlar. Biraz daha. Çok hızlı zaman geçiyor oyunda. Hayır, biraz daha bundan vardım aldım. Hadi. Hadi. on bin. O bana adamı. Bunlardan da biraz küçük yardımcı. Ya arkalarına biraz küçük yardımcılar. Ölürse. Bak o hem o onlar vuruyor hem bu. Abi bu adam ondan almıyor mu hiç? Ha doğru, hep kalesini korumaya düşünüyor ya.
Biraz da hemen bak. Hop. Yes. Bu ne ya? Nasıl? Arkadaşlar, bugün de güzel bir oyun oynadık. Yani çok eğlenceli bir oyun gibi düşünün. Siz de beğenmişsiniz. Bay bay.